komiserim. Bir kadını bulamadınız be. Balkan Alpan ölmek üzere. Mafya savaşını başlatan cinayetin sebebi o kadın. O kadını bulacaksınız. Ne yapacaksınız? Edeceksiniz. O kadını bulacaksınız. Hadi. Hadi! Ne yapıyorsun sen burada? Hemşire olacak pislik yaptı her şeyi. Ne? Bunlar senin ilaçları ama bunlar değil. Bunlar ne biliyor musun? Zehir. Yakalanmasa belki hepiniz öldürecekti. Çantanı getirdim hemşire hanım. İçinden ne çıktı? Ne bunlar? söyleyeyim. Zehir. Ne yapacaktın bununla? Cevap ver. Sizin onun olduğunu nereden biliyorsunuz? Konu bizim genel kültürümüz değil. Ne istiyorsun Alpanlardan? Ne yapacaktın bununla? Balkan'a da bunu sen yaptın değil mi? Yakalandın. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Yeter. Efendim baba, çıktın mı Balkan? İstediğin oldu mu? Tamam mı? Şimdi burada ağzın köprü köprü ölmemi mi izleyeceksin? Çok isterdim ama Balkan'dan haber var. Çabuk bir ölüm olmayacak. O yavaş etkili bir zehir. Öyle hemen etki etmez. Önce titremeye başlarsın. Sonra vücudun yavaş yavaş uyuşur. Hem üşürsün hem terlersin. Dört beş saat sonra kramplar, kasılmalar... ...sinir sistemin acıyla çöker. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.